Tanrı Türktür, Tengri birdir. Tengri'nin yarattığı Türk olarak geçer. Tengri'nin yarattığı insan olarak değiştirilmiştir. Ama Tengri Türk yaratmıştır. Yani Tanrı, Yaradan Türk yaratmıştır. Bir de Tanrı'nın yaratmadığı şeytan ve Lilith'in birleşmesinden diyelim ya da Lucifer ve Lilith'in birleşmesinden doğan başka bir insan yaratımı da mevcuttur. Bunlar insanımsıdır. Biz insanız. Şimdi bu 8,5 milyar insanın içerisinde kaçı kim, kim ne, kimse bilmiyor. Bunun da herhalde çözülme vakti geldi tahmin ediyorum.
Aramızdalar diyorsunuz yani.
Yaşıyorlar. Kapı komşumuz, devlet memuru, polis, asker, aklınıza ne geliyorsa. Matrix filmini izlemediniz mi? Bunlar işte.
Yani dünya dışından olan genin dünyada insanla beraber yaşadığını söylüyorsunuz.
Tabii. Zaten savaşlar Aryan ve Ari üzerine kurgulanmış durumdadır.
Tarihten beri.
Yani iki ırk, Aryan ve Ari.
Biraz açalım.
İşte sen Ari'sin, ben Aryan'ım. Savaşıyoruz. Neden savaştığımızı hiç bilmiyorum.
Senin benden, benim senden farkımızı birazcık açalım.
Bu Atatürk'ün insan şiirinde yazdığı gibi gelenler adamdı, buldukları insandı diyor. Sonunda da adam, yani Adem oğulları ya da insanoğulları. Sonunda da ey Oğuz oğulları diyor. Devamında diyor siz Adamlar Birliği'siniz. Yani Adamlar Birliği demek bir nevi Ademler Birliği demek manasına geliyor. İnsanın yarattığı yer, içer, okunur ve düşünür diyor. Atatürk 5 satırda insan şiirinde insanın ne olduğunu açıklamış zaten. Bu bir, tabii şu ana kadar millet çok fazla okumadığı için sırra ulaşamamış.
Bu topraklar, atalarımızın kanlarıyla sulanmış olan Anadolu çok önemli bir toprak. Anadolu'nun sırrını.
7000 yıllık Türk beşiği. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk tarafı. 7000 yıllık Türk beşiği. Yıldırımlar, kasırgalar, yağmurlar, tufanlardan atlayıp geçti ve bugün Anadolu Türk oldu. Kendisi söylüyor. 7000 yıllık Türk beşiği. 7000 yıl öncesine gittiğimiz zaman zaten son tufanla beraber geçen süre zaman içerisinde bir yaratımdan bahsedildiğimiz gerek Sümer tabletlerinde gerek teolojide hepsini biliyoruz.
Ama Anadolu'ya karşı böyle bir şey var.
Türkiye karşı diyelim. Çünkü Tanrı'nın yarattığına karşı şeytanın yaratımıyla, şeytanla varlık gösterenler var. Tabi bu teolojide de var biliyorsun, işte Allah şeytana, insana secde etmesini söylüyor. O secde etmiyor. Ama unutmayın, şeytan Allah'a secde etmiştir yani. Ve şeytan Allah'a iman etmiştir yani. Meseleye teoloji açısından bakarsınız. Şeytan kim bu arada, onu düşünmek gerekiyor.
Evet, şeytan kim diye ben sormuş oldum.
Şeytanlaşmış insanlar.